Kardeşlerim, muazzez müminler, İnsan ölümden korkar, hastalıktan, beladan, düşmandan, savaştan korkar, yangından, selden korkar, farklı şeylerden, farklı hususlardan korkar. Fakat 14 asır önce Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Korkuya da müdahale etti. Kur'an-ı Hakîm'in ayetleriyle konuştu. Tapınaklara dönenlere, atlara, hayvanlara ibadet edenlere, kilisede kaldırımları öpenlere ve iyyâye ferhabûn buyurdu. Sadece Allah'tan korkun ve iyyâye fettekûn. Allah'a yönelin. Allah'tan başka yüreğinizde korku olmasın, endişe olmasın buyurdu. Ashab-ı kiram radıyallahu anh efendilerimizi dünyanın korkularından, iflastan, beladan, ölümden, hastalıktan, onların endişelerinden aldı. Ayrı bir aleme, ayrı bir dünyaya taşıdı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İman ettiler, teslim oldular. Artık farklı şeylerden korkuyorlardı onlar. Beyt-i Makdis'e doğru 16 ay namaz kılmışlardı. Sonra Cenab-ı Hak fevelli veceheke şatral mescidil haram. Kabe-i Muazzama'ya yönelmeyi emretmişti Allah Resulüne, öğrencilerine, yüzlerini, yönlerini Kabe'ye döneceklerdi. Önceden namaz kıldık diyorlardı. Beyt-i Makdis'e doğru ibadet etmiştik. Acaba Allah Teala bizim o ibadetlerimizi sildi, onlar iptal etti diye. Sahabe-i kiramda korku var, endişe var. Artık onlar hastalıktan, artık onlar ölümden, artık onlar iflastan değil, ibadetlerinin kabul edilmemesinden korkuyorlar. Kur'an-ı Hakim bizzat ashab-ı kiram radıyallahu anhum efendilerimizin endişelerini teselli edebilmek, giderebilme adına Allah Azze ve Celle Cebrail'i gönderiyor. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ. Hayır, eğer siz kalbinizden, yüreğinizden dünyaya dair bütün korkuları, bütün endişeleri giderebildiyseniz, o zaman Allah sizin ibadetlerinizi, namazlarınızı, kulluklarınızı, yönelişinizi asla zayi etmeyecek, onları gidermeyecek. Sadaka veriyorlar.
Acaba Allah Teala sadakamızı kabul ediyor mu? وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ اَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ. Acaba Cenab-ı Hak bunun içerisinde eğer insanlar beni görsünler, takdir etsinler, ne kadar sadaka veriyor desinler diye verdiysem, riya karıştıysa Rabbim sadakamı, Rabbim infakımı kabul etmez diye onların içinde endişe var. Namaz kılıyorlar sabahlara kadar, ayakları şişiyor ama yine yüreklerinde endişeler, acılar, ızdırap var. Artık korkmuyorlar Ebu Cehil'den, korkmuyorlar Roma'dan, korkmuyorlar Bizans'tan. Ve iyyâye ferhabun. Kur'an'ı ayet ayet yudumlamış onlar. Sadakalarından, namazlarından, kulluklarından endişe ediyorlar. Acaba Rabbim diyorlar, huzuruna geliş halimi, yöneliş halimi kabul ettin mi? Hz. Muhammed Aleyhisselam'a bakıyorlar. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ أَسَفًا. Allah Resulü Aleyhisselam, Ebu Cehil, çocukları, çevresinde olanlar iman etmiyor diye Allah Resulü Aleyhisselam inansınlar, kurtulsunlar, hidayete ersinler diye kendini paralayan bir peygamber var. Üzülen, yüreği yanan bir peygamber var. Kur'an Hakim o yürek yangınını teselli ediyor. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Yüreğin yansın diye, sabahlara kadar namaz kılmaktan ayakların yarılsın diye. Hayır, bunun için biz sana Kur'an'ı indirmedik ya Muhammed. Yanıyor Allah Resulü Aleyhisselam'ın yüreği. Kardeşlerim, eğer yüreğinizde acı varsa, ızdırap varsa, dünyanın bütün korkularını, endişelerinizi çıkardınız. İflas korkusunu, başka korkuları, zalimleri, tağutları, firavunları, firavunun çocuklarını, zalimleri yüreğinizden çıkarabildiyseniz, o zaman kalbinizde Allah korkusu varsa, İnsanlar Hz. Muhammed Aleyhisselam'a, onun yoluna ihanet ediyorlar diye acı çekebiliyorsanız, selamullahi aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Melekler sizi selamlıyor. Siz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna girdiniz. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Çok yemek yemekten, çok uyumaktan, çok gezmekten değil, ümmetin içine düşmüş olduğu şu hale üzülen, yüreği yanan bir kul olabildiyseniz, selamullahi aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Şair diyor ki, yüreğim yanıyor, kalbim dağlanıyor. Böyle bir yüreği alırlar mı? Sağlam bir yürek.
Sağlıklı bir yürek verirler. Hasta bir yürek alırlar mı? Başkası da diyor ki hayır, vermem ben yanan yüreğimi, dağlayan kalbimi verip de karşılığında sağlam bir yürek almam. Çünkü Muhammed Aleyhisselam'ın yüreği de yanıyordu. Eğer yüreğiniz insanlığın gidişine, ümmetin içine düşmüş olduğu bu anafora, oradan nasıl çıkar diye sabahlara kadar onun hesabıyla meşgul olabiliyorsanız, acıları kalbinizde ağırlayabiliyorsanız, o zaman Allah'ın selamı üzerinize olsun. En büyük sermayeniz acı çekmek olsun. O acı sizi olgunlaştıracak, erdirecek, yüceltecek. Muhammed Aleyhisselam ve onun ashabıyla aynı yerde duracaksınız. Hadiseye şuradan bakın kardeşlerim. Musa Aleyhisselam etrafındakileri alır. Firavun'a karşı onlarla, muvahhidlerle, Müslümanlarla bir mücadele yürütür Hazreti Musa Aleyhisselam. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. Onların çocuklarını, erkeklerini kesiyordu Firavun, kızlarını köle diye bırakıyordu. Şu kadar Musa Aleyhisselam ellerini kaldırıp kainatın sahibine kurtar bizi ya Rabbi, aç yollarımızı Allah'ım diye yalvarır. Sonra Cenab-ı Hak Firavun'u ordusuyla beraber Kızıldeniz'de helak eder. Karşıya geçerler. وَجَاوَزْنَا بِبَنِي إِسْرَائِيلَ الْبَحْرَ فَأَتَوْا عَلَى قَوْمٍ يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ قَالُوا يَا مُوسَى اجْعَلْ لَنَا إِلَٰهًا كَمَا لَهُمْ آلِهَةٌ. Firavun vardı, öldürüyordu, kahrediyordu. فَأَغْرَقْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ. Allah onu Kızıldeniz'e bıraktı. Karşıya geçtiler. Karşıya geçince Beni İsrail, Firavun'un zulmünden kurtulanlar Hazreti Musa'ya geldiler. Musa dediler, biz Firavun'u Kızıldeniz'e gömen bir Allah'ı değil, onun zulmünden bizi kurtaran Allah'ı değil, biz şöyle gözümüzle gördüğümüz, elimizle dokunduğumuz bir buzağı istiyoruz. İc'al lena ilahen, bize bir ilah yap dediler, bir buzağı yap dediler. Hazreti Musa'yı düşünün, nasıl kahroluyordur, nasıl kahroluyor, perişan oluyordur, yanıyordur Musa Aleyhisselam'ın yüreği. Ya Rabbi, sen bunlara bu kadar ihsanda bulundun, aldın bunları, erdirdin bunları, oldurdun bunları. Firavun'u Kızıldeniz'de bıraktın, karşıya geçirdin bunları. Fakat şimdi bunlar seni bıraktılar Allah'ım. Buzağı istiyorlar, buzağıya tapmak istiyorlar. Şimdi adamlar var, şimdi insanlar var. Diyorlar ki önceden biz putperesttik, önceden Zerdüştük, önceden mecusiydik. Geldin ya Muhammed diyorlar. Asimile ettin bizi ya Muhammed diyorlar.
Atamızdan, putlarımızdan, tağutlarımızdan uzaklaştırdın bizi ya Muhammed diyorlar. Mecusiler var ya Resulallah. Zerdüşler var ya Resulallah. Namazla alay edenlere önder diyenler var ya Resulallah. Firavundan kurtulanlar, şimdi biz buzağa tapmak istiyoruz diyenler var ya Resulallah. Ya Rabbi, Musa Aleyhisselam hangi hali yaşıyorsa o hali yaşayanlara selamullahi aleyküm. Eğer bu acıları, bu ızdırapları yeniden mecusilik, yeniden cahiliye, yeniden Ebu Cehil, yeniden doğunun, yeniden batının ilahları diyenler, yeniden cahiliye diyenler, onlara dönenlere karşı, dönmek isteyenlere karşı eğer yüreğinizde acılar varsa o zaman siz Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yanında, onun safında onunla beraber duruyorsunuz. Hz. Yusuf Aleyhisselam aldılar, Yakup'un yanından aldılar. Kardeşleri onunla aynı soydan geliyorlardı. İhanet ettiler. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ وَاَجْمَعُوا Aldılar, icma ettiler. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya bıraktılar. Kuyuya attılar Yusuf'u. Sonra döndüler. Babalarının yanında yalandan gözyaşı döktüler. Ve şeravhu bisemenin behsin derahime ma'dude. Birkaç kuruşa Yusuf'u sattılar. Yusuf'ları ırkçılığın, Yusuf'ları putların, Yusuf'ları film setlerinin, Yusuf'ları şehvetin kucağına attılar ya Rab. Yusuf'ları doğrayanlar var. Yusuf'ları dinle kandıran, aldatanlar var. Allah Resulü'nün düşmanının safına Yusuf'ları çağıranlar var ya Rabbi. Eğer sizler Yusuf'ları onlar putların safına çağırırken, şehvetin, ırkın, emperyalizmanın safına çağırırken, Hazreti Yakup Aleyhisselam gibi yanan, kavrulan bir yüreğinizle ya beni yezhebu fetehassesu min Yusuf ve ahi, gidin sokaklardan, gidin liselerin önlerinden, hücre evlere, dağlara, eşkıya kamplarına, Marksistlerin, ateistlerin yanlarına götürmeden Yusuf'ları bana getirin diyorsanız, sokaklarda Yusuf'lar arıyorsanız, Yusuf'ları kurtarmak için liselerin kapılarına gidiyorsanız, o zaman Allah Azze ve Celle bu belanın arkasından, bu musibetin arkasından o peygamberlere selametin yolunu gösterdiği gibi size de gösterecek. Yıllar geçmişti. Yusuf'undan uzaklarda ağlaya ağlaya Yakup Aleyhisselam gözlerini kaybetmişti. Ama Yusuf'una ulaşacaktı Hazreti Yakup. Rabbi ona Yusuf'unu gönderecekti. Yıllar sonra Mısır'dan bir kervanla Hazreti Yusuf'un gömleği yola çıkınca وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ اِنِّي لَاَجِدُ رِيحَ يُوسُفَ لَوْلَا اَنْ تُفَنِّدُونَ. Bana delilendi, bana Yakup aklını idrakini kaybetti demeyin. Şimdi yıllar sonra gözlerimi kaybettim ama Yusuf'umun kokusunu alıyorum. Yusuflar gelecek, Yusufların gömlekleri gelecek, Yakupların gözüne yüzüne vurulacak. Yeniden görecek ümmet, hakla batılı görecek, İslam'la cahiliyeyi görecek, Hazreti Muhammed'le Ebu Cehil'in safını görecek. Ayrılacak yeniden, yollar ayrılacak. Allah bu ümmete, Allah Azze ve Celle bu ümmete yeniden merhamet edecek. İşte o gün sizin bayramınız. Selamullahi aleyküm. Allah'ın selamının, rahmetinin üzerine olduğu Muhammed Aleyhisselam ümmetinin bayramı Ebu Cehillerin ağıt yaktığı gün olacak o gün. O günü sen hazırlayacaksın. Eğer Efendimiz Aleyhisselam gibi içinde, yüreğinde o acıları taşıyabiliyorsan Allah sana da yürü diyecek. İmam Tirmizi Kitabul Fiten'de rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hayber'e gidiyorlar. Müşriklerin ağacının olduğu yere geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya kadar gelince sahabe orada müşriklerin ağacını görüyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, bize de böyle bir ağaç yapsan, bizim de böyle bir ağacımız olsa, yuallikûne aleyhâ eslihatehum. Onun üzerine silahlarını asıyorlar. Diyorlar ki bize de böyle bir ağaç yap ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Subhanallah diyor. Siz Musa Aleyhisselam'a ümmetinin söylediğini bana söylüyorsunuz. Onlar da Hazreti Musa'ya bizim için buzağdan bir ilah yap diyorlardı. Şimdi sizler de bana müşrikler gibi bir ağacımız olsun diyorsunuz. Kutsadığımız bir ağacımız olsun. Ya Resulallah, ümmetinin içerisinde 14 asır sonra yeniden cahiliyenin değerlerini, yargılarını kutsayanlar var. Senin dininle cahiliyeyi yan yana koyanlar var. Birlikte atalarının dini üzerine yaşayıp ümmetle, İslam'la, seninle, yolunla savaşmak isteyenler var ya Resulallah. Kardeşlerim, eğer yolumuzu belirleyebilirsek, Allah Resulü Aleyhisselam'ın yanında bir avuç gençler vardı. Onlarla yürümüşlerdi. Sizler de Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yolunda oluşunuzu resmedebilmek için farklı şehirlerden, farklı noktalardan Allah Resulü'nün safına geldiniz.
Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Hazreti Musab gibi atalarınızın atalarınızın tapmış olduğu, onların atalarının taptığı putlar vardı. Onların safından ayrıldılar, Hazreti Muhammed'in safına geldiler. Ebu Bekir'in safı, Ebu Cehil'in safı. Safları ayırabilirsek o zaman Allah Azze ve Celle size de Yusuflarınızı nasip edecek. Ümmetin Yusufları gelecek, onların gömlekleri gelecek, Yakupların gözüne vuracak. İşte o zaman Allah bize de yürü diyecek. Yürüyebilmek için içinizde ne kadar korkular varsa kusun korkuları, ölüm korkularını, makam korkularını, hayatı kaybetme korkularını kusun ve Allah Resulü gibi insanlığı kurtarabilmenin endişelerini, o acıları, o ızdırapları, onları yüreğinize alın. Onları yüreğimize alırsak dünyada, dünyanın yarısına 50 yılda İslam'ı taşıyan Allah Resulü Aleyhisselam ashabı gibi Cenab-ı Hak sizleri de büyük futuhata, büyük ihsana nail edecek. Ve Büyük Doğu mimarı gibi şöyle terennüm edin. Bıçak soksan gölgeme, sıcacık kanım damlar. Gir de bir bak alemi İslam'a, başsız başsız adamlar. Ağlayın su yükselsin, belki kurtulur gemi. Anne seccaden gelsin, bize dua et emi.